Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar arena oynuyoruz ve kuzenimle beraber arkadaşlar. Kuzenim benimle oynayamayacak çünkü PUBG oynamayı bilmiyor mal gibi. Şimdi arkadaşlar arena giriyoruz. Şimdilik kuzenim rica etti. Bir de arkadaşlar kuzenimi şu an dinleyecek misiniz? Kuzenim yoksa beni zorluyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, yoksa bunu bir tane vurmak istiyorum. Neden? Çünkü bir sabahtan da diyorum ki gel çekelim. Diyor, arkadaşlarımız bizi çekiyor. Ben hiç çekmedim diyorum. Gel çekelim canım, böyle çekmek istiyor diyorum. Ya o sonuçta açtı ya.
Arkadaşlar bu arada bugün nerede niye video çekemediğimi söyleyeyim size. Arkadaşlar çok yoğun ortamdayım. Bir de bazen de yoruluyorum arkadaşlar. Hani unutuyorum bazen de video çekmeyi.
Bazenleri mesela başkaları çağırıyor. Böyle bir şeyler yapıyor.
Sen sus lan.
Sonra
Tamam arkadaşlar şimdi susuyoruz ve arenada sessizce oynuyoruz.
Herkese iyi izlemeler, patlamış mısırlarınızı patlayın.
Film. Oha! Gerçek adamlara denk gelmişiz lan. Arkadaşlar biz yandık. El bismillah.
Evet arkadaşlar, çatışmalı bir ortamdayız.
He çatışmalı aynen aynen. Ses oldu adam öldüreyim. Gerçek adamlarla zaten savaşıyoruz. Çok saçma ya. Lan ben niye gerçek adamlarla savaşıyorum? Hocam hile var hocam. Hocam. Amanim. Ya yeter lan.
Yanında. <laughs>
Yeter be.
Bana diyene bak, senden oynamayı bilmiyorsun.
Vallahi biliyor. Oo. Lan.
Arkadaşlar vuruldu.
Arkadaşlar alacağız. Ben bittim lan. Zor zor bir tane yaptık lan. Bot kaldık.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve yorumları yazmayı unutmayın.
Lan. Lan bu adam hile hile. Sen hepsi gerçek adama. Gerçek adamlar nasıl denk geldik mallar.
Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar çünkü.
Lütfen yorum ve abone olun çünkü ben ilk kez böyle konuşuyorum.
Arkadaşlar like. Lan sen nereden çıktın mal? Lan bu Geblo'ya benziyor lan. Arkadaşlar Geblo'yu biliyorsanız bilin. Ben Geblo'yu çok izlerim bazenleri. Arkadaşlar Geblo'yu gördüm. Size bana söyleyeyim Geblo.
Lan nasıl?
Arkadaşlar beni sevenlere ben Fatma'nızı seviyorum yazın.
Lan sen YouTube kanalı yok nasıl bir sesini? Biliyorum.
Sana atacaklar kızını.
Arkadaşlar eğer like atarsa. Lan nasıl? Arkadaşlar ben direkt ölüme gidiyorum. Hadi bismillah. Arkadaşlar çünkü ben öleceğim biliyorum.
Arkadaşlar bu oyunu bana diyordu ama kendisi oynamayı bilmiyor resmen.
Ne yapak mal mısın? Arenaya girmeyeceğim lan, vazgeçtik. Şaka şaka arenaya gireceğim. Arkadaşlar bir dakika video durdum. Lan arkadaşlar yine video devam ettim şu an. Bu ne ya? Böyle bir robot gelmiş. Biliyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Sus sen senin yüzünden kaybettim. Gene mi?
Oo arkadaşlar Özkan yandı bitti. Kül oldu.
Yok yok kül olmam ben. Şimdi onlar ayva yedi naneciğim. Semih gel baksana.
Paran ne kadarsa o kadar alır.
Baba bak. İki tane gerçek adam var lan.
Video devam ediyor.
Yok adam. Arkadaşlar Semih'i gösterdim mis gibi. Ay ayırmalı yani. Mal ayırmalı.
Arkadaşlar bu benim abim ve onun abisi başka bir tabletle oynuyor.
Bu arada arkadaş Ramazan adı ne? YouTube kanalının adı ne? Abone olacağım. Arkadaşlar Ramo Aga'ya da abone olmayı unutmayınız. Ramo linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Lütfen onun videolarına da bakmayı isterseniz çekmişse o da.
Arkadaşlar bu arada Counter oynamayı unutmayın.
Bakın arkadaşlar şu anda Ramo Aga.
Çok güzel bir silah oyunu. Denemenizi de tavsiye ederim.
Arkadaşlar Counter oyunu belki ben de çekebilirim.
Şimdi ben kız olduğum için
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu niye başlamadı?
bilmiyorum. İnternet çekmediği için.
Bismillah. Oyun mu dondu?
Arkadaşlar sanırım oyun donuyor.
Arkadaşlar bir şükür. What?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar durdurmuştuk ve PUBG Mobile'imizi devam ettiriyoruz.
Arkadaşlar yönetici sorun vardı arkadaşlar. Yöneticiyle konuştum. Dedi abi bazenleri olabiliyor. Arkadaşlar çok miktarda zorlandım. Arkadan da geldiler. Ben onu emretledim, o da beni sıkıpladı. Neyse arkadaşlar. Eğer böyle aynı videoları gelmesini istiyorsanız yoruma like ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Tabii da Allah vallahi Allah Allah Lan ben niye malım lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar atlayacağım. O maskara mı lan o? Maskara abi. Maskara abi. Maskara abi. Şuradan bir maskara vur bakayım. Maskaralı çocuğu.
Sen kız mısın, maskara diyorsun?
<laughs>
Maskara mı sürüyorsun?
Ya yo maskara şöyledir. Bir settir. Ölümsüzdür. Firavun ama onun Firavundan bile daha da.
Yani arkadaşlar şimdi de biraz
Arkadaşlar Firavun'un geleceği sonuçlandı. Arkadaşlar Firavun seti gelecekmiş. Bunu açıklama kısmına koydular. Arkadaşlar Firavun seti gelecek. Tabii ki de.
arkadaşlar o kadar bu çok konuştu, çok etti. Ben bir şarkı söyleyeyim en iyisi.
Lan bota bak lan.
Ben bir şarkı söyleyeyim.
Yok arkadaşlar şöyle bir sıcak.
Ha, arkadaşlar bir de size söyleyeceğim. Ben ırmak başında oturuyorum. Okulum çok güzel. Hatta biz ırmak başı futbol ettik. Biz onları 30-0 yendik.
Ya arkadaşlar ya. Şevket Ayşe musun sen? Lan bu ben görünmez miyim?
Arkadaşlar ya. Yani biz Kumurluları yendik arkadaşlar.
Abicim Allah rızası için ben görünmez miyim ya? Beni tanımıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Kumurlu'nun orada oturanlar lütfen ben Kumurlu'da oturuyorum diye cevap versin.
Ya kum seni ne yapsınlar, mal mısın ya?
Ya biz soracağım, hayırdır sana.
Abi. Ya bir sus. Bu ne biçim koku?
<laughs>
Vücuda rezil olduk. Neyse AKM'yi çıkaralım. Arkadaşlar bu ara beni bota çevirdi bu. What?
Ama sen şu şekil oynuyor musun? Senin kızın oynuyor. Neyse sen bunu mu bunu? Ben hepsini derken sen bunu mu? Şu ikisinden biri.
Kız oyunun silahı evde bana bir tane verdi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hem bu kuzenim gelin tableti var.
Son bir can, son bir can. Kanka son bir can.
Arkadaşlar hem kuzenimin tableti var hem de bizim tablet bunun bu arkadaşımın kuzenimin kardeşiyle benim abim şu an onunla oynuyor. Biz de şu an bu videoyu çeken Özkan'la ben oynuyoruz.
Allah razı olsun lan. Herobrine, Herobrine ya.
Ve şu anda biz sizi çekiyoruz.
Arkadaşlar keşke çekmeseydim lan bunu. Gerçek adamı niye söylüyorum, mal mısın? Arkadaşlar kesinlikle hesabımı çalanın, ben siz anladınız. Hesabı çalanın ne yapacağını biliyorsunuz.
Senin adın o değil ki, senin adın başka.
Ya ben yanlış silah almışım.
Arkadaşlar yemin ederim ki bu çok şanslı. Şans.
Ne şanslıyım, video çekerken hep böyle oluyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Deyin ki lütfen şunu deyin. Ben artık video çekin.
Evet.
Size yeter ki ben şunu duymak istiyorum sizden.
Arkadaşlar bu ara ben niye kazanamadım size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü siz göremiyorsunuz ama bende oyun donuyor. Şu duyduğunuz gibi telefon bu olmasına rağmen donuyor.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben bir şey yapmıyorum.
The red team is about to win.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de
Arkadaşlar M4'ü seven şu an like atsın. M4 sevmeyen abone olmasın.
arkadaşlar mesela yorumlara şunu yazın. Ben çok isterim. Çok isterim. Ben Fatma Nur ablamızı çok sevdim.
Ayağı sapı.
Bir daha o çeksin istiyoruz.
Bu ara arkadaşlar ben niye dakika başı bir like öldüm size söyleyeyim, görev var. Görevi şu an yapıyorum.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
100.000 hasar alman gerekiyor. Ama ben yapamayacağım. Çünkü 100.000 hasar burada yapamam.
Arkadaşlar ben böyle birisinin birisiyle konuşmayı çok sohbet etmeyi çok seviyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar bakıyoruz şu an görevi tamamlandı mı? Bu arada arkadaşlar Royal Pass'ı görenler PUBG oynayayım.
Evet arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar.
Hayır, videomuz kadar değil hala da.
Ha.
Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar.
Donlu video var.
Videomuzu bitiriyorum. Şu an
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Abone olmayı unutmayın yorumlara. Fatma Nur ablamızı çok sevdik. Bir daha o bizimle video çeksin.
vallahi hiç göremeyeceğim. Hiç ben hiç sevinme. Arkadaşlar bu ara bu böyle çalışıyor. Bu sefer katliamı size göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar.
Harekete geç deyin. Arkadaşlar harekete geç diyeceksiniz. Al hepsini diyeceksiniz zaten. Biliyorsunuz onları zaten. Harekete geç diyeceksiniz. Sonra gene al diyeceksiniz. Neyse arkadaşlar videomuza hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.